Canlar, benim hocam stüdyolarından merhaba diliyorum. Maliye teorisi video çekimine devam ediyoruz. Bu videoda anlatacağımız başlık ekonominin kesimleri. Evet, ekonominin kesimleri diyoruz. Şimdi bir ekonomide iki kesim vardır. Bu kesimlerden bir tanesi tabii ki hepinizin bildiği üzere şöyle yapalım. A diyelim, hatta şuraya da B diyelim. Karşılaştırmalı anlatalım. Ekonominin bir kesimi kamu kesimi, diğer kesim özel kesim. Şimdi bazen bunlar arasındaki farklılıklar sınavlara konu olabiliyor. Özel kesim. Şimdi bunlardan bir söz edelim. Şimdi kamu kesimi dediğimiz zaman öncelikle arkadaşlar kamu kesimi, kamu, kurum, kamu kuruluşları ve kamu kurumu niteliğindeki idarelerden oluşur. Birazdan bunun detaylarına gireceğiz. Yani kamu kesiminin dar ve geniş tanımları üzerinde duracağız. O zaman bak, kamu kesimi dediğimiz zaman burada kamu kurumları var, kamu kuruluşları var, kamu kurumu niteliğindeki idareler var. O zaman kamu kesiminin bütününü bunlar oluşturur. Özel kesim dediğimiz zaman zaten burası biliyorsunuz bireylerden, şirketlerden oluşur. Bireylerden, şirketlerden oluşur. Yani ikisi arasındaki öncelikli temel fark bu. Bir daha söylüyorum. Kamu kesimi, kamu kurum ve kuruluşları, kamu kurumu niteliğindeki idarelerden oluşur. Özel kesim ise bireylerden, şirketlerden oluşur arkadaşlar. Şimdi kamu kesiminde kararlar siyasi bir süreçte oylama yoluyla alınır. Bak, kamu kesiminde kararlar siyasi bir süreçte oylama yoluyla alınır. Bunu zaten daha önce geniş geniş konuştuk arkadaşlar. Çünkü devleti yönetenler öz itibariyle siyasilerdir. Bunları biz seçimle belirliyoruz ve dolayısıyla bu sürece ne diyoruz? Oylama süreci diyoruz. Tamam. Peki özel kesimde kararlar nasıl alınır? Özel kesimde kararlar arz, talep ilişkileri üzerinden alınır.
Şimdi özel kesimde hangi mal veya hizmetin üretileceği veya bu mal ve hizmetlerden ne kadar üretileceği gibi kararları ne belirler? Arz talep ilişkileri belirler. Peki kamusal alanda bu kararları ne belirler? Siyasi süreçte oylama yolu bunu belirler arkadaşlar. İkisi arasındaki bir diğer temel fark da bu. Kamu kesiminde üretilen mallara, hizmetlere biz genel itibariyle tam kamusal, yarı kamusal veya çok az da olsa özel mal ve hizmetler deriz. Bu arada şunu unutmayın. Özellikle 20. yüzyılın ikinci yarısından sonra devletler arkadaşlar karma ekonomilerle birlikte ne üretimi de yapmışlar, özel mal üretimi de yapmışlar. Fakat devletin en çok ürettiği mal tam kamusal. Sonra yarı kamusal, çok az olmak üzere özel mal ve hizmette devletler ne yapabiliyor? Üretebiliyor. Mesela bunu şuradan anlıyoruz. Örneğin Türk bütçesinin arkadaşlar ya da merkezi yönetim bütçesinin aslan payını genel bütçe alıyor. Ve genel bütçeli kamu idarelerinin hemen hemen tamamı ne tür mal ve hizmet üretiyorlar? Tam kamusal mal ve hizmet üretiyorlar. Demek ki devletlerin en çok ürettiği mal ve hizmetler bunlar. Peki özel kesim arkadaşlar ne üretir? Özel mal ve hizmet üretirler. Tabii ki şunu da unutmamak lazım. Örneğin özel kesim buradaki yarı kamusal mallardan da ne yapar? Üretir. Tabii özel kesim ürettiğinde biz buna ne demiyoruz? Yarı kamusal mallar demiyoruz. Özel mal. Zaten yarı kamusal mal özel malın bir türevidir. Yani hem içsel hem de dışsal fayda ne yapıyor? Sağlıyor. Bu yönüyle baktığımızda arkadaşlar özel kesim bu mallardan da ne yapabiliyor? Üretebiliyor. Kamu kesiminde üretim bürokrasi aracılığıyla yapılır. Üretim bürokrasi aracılığıyla yapılır. Özel kesimde üretim, üretim faktörleri aracılığıyla yapılır. Üretim faktörleri aracılığıyla yapılır. Bir daha söylüyorum. Kamu kesiminde üretim bürokrasi aracılığıyla yapılır. Yani söylemeye çalıştığım şu. Kamu hizmetlerinin üretimini belirleyen kimdir? Bürokrasidir. Bürokrasi biliyorsunuz arkadaşlar atama ile görev almış devlet idare örgütüdür. Yani seçilmişler bir karar verir. Bu kararın uygulamasını kim yapar? Bürokrasi. Özü itibariyle kamu kesiminde mal ve hizmetler, üretilen mal ve hizmetler öyle söyleyeyim, bürokrasi aracılığıyla topluma sunulur. Örneğin Ankara'da hizmetleri kim yönlendiriyor? Vali yönlendiriyor. Vali bir nedir? Bürokrattır arkadaşlar. Ve merkezin aldığı kararları, kuralları Ankara'da uygulayan kimdir? Validir. O yüzden unutmayın, kamu kesiminde üretim bürokrasi aracılığıyla yapılırken özel kesimde üretim, üretim faktörleri aracılığıyla yapılır. Tabii kamu kesiminin finansman kaynağı genellikle vergidir. Verginin yanı sıra işte harç, resim gibi Çeşitli kamusal finansman kaynakları da kullanılır. Ama günümüz modern devletlerinin en önemli gelir kaynağı nedir? Vergidir. Ve bunun yanı sıra tabii ki harç, resim, işte şerefiye vesaire gibi kamusal gelir kaynakları da var mı? Var. Peki özel kesimde mal ve hizmetler nasıl finanse edilir? Özel malın fiyatıyla. Özel malın fiyatı. Biliyorsunuz fiyat mekanizması aynı zamanda karı da sağlayandır. Dolayısıyla özel mallar karlı satılacaktır, değil mi? Yani herhangi bir girişimci bir mal veya hizmeti ne yapacaktır arkadaşlar? Kar elde etmek amacıyla satacaktır. O nedenle özel malın fiyatı özel kesimde üretilen bu mal ve hizmetlerin finansman mekanizmasıdır. Kamuda üretilen mal ve hizmetlerin finansman mekanizması vergi, harç, resim gibi kamusal gelir kaynaklarıdır. Hatta borçlanma da diyebilirsiniz. Anlaşıldı mı? O zaman burada özel malın fiyatı, burada vergi, resim, harç, bunlar arkadaşlar finansman olarak karşımıza çıkar. Peki kamu kesiminde amaç her zaman sosyal faydadır. Bak, kamu kesiminde amaç her zaman nedir arkadaşlar? Sosyal fayda. Peki özel kesimde amaç bireysel faydadır. Bireysel fayda. Mesela girişimci bir mal veya hizmeti kar güdüsüyle üretir. Buradan maksimum bir kar elde etmek ister. Bunu minimum maliyetle. Yine aynı şekilde bir mal veya hizmeti tüketen tüketici buradan maksimum fayda elde etmek ister. O da bunu minimum maliyetle. Fakat burada ise arkadaşlar sosyal fayda esastır. Ve özellikle de topluma olan maliyetleri, yani sosyal maliyetleri, sosyal faydalarını aşan kamusal hizmetler topluma daha fazla sunulur arkadaşlar. Şimdi burada da bir denge koşulundan söz edebiliriz. Marjinal sosyal faydanın marjinal sosyal maliyete eşit olduğu nokta kamu denge noktasıdır. Tabii ki gerçek yaşamda bunun olması çok mümkün değil. Buradaki denge noktası marjinal, bak burada sosyal fayda dedik ya, marjinal faydanın marjinal maliyete eşit olduğu noktada özel kesim için denge noktası olarak ifade edilebilir arkadaşlar. Evet, yani kamu kesimi, özel kesim ayrımını genel itibariyle böyle yapıyoruz. Bu özellikler üzerinden bize KPSS'de soru sorabilirler mi? Sorabilirler. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi bir de biz bu kamu kesiminin dar ve geniş tanımını bir yapalım. Kamu kesimi. Bu da önemli. Kamu kesimi dar tanımı var. Bir de geniş tanımı var. Şimdi bunu hem teorik açıdan yapacağız hem de 5018 sayılı Kamu Mali Yönetim ve Kontrol Kanunu açısından ele alacağız. Şimdi öncelikle kamu kesiminin dar tanımı dediğimiz zaman merkezi devlet Teşkilatı'ndan söz ediyoruz. O zaman bak, Merkezi Devlet Teşkilatı kamu kesiminin hangi tanımında yer alır? Dar tanımda. Peki bizim ülkemiz açısından arkadaşlar Merkezi Devlet Teşkilatı'nı 5018 sayılı kanun merkezi yönetim bütçesi olarak ifade etmiş. Tamam. Şimdi 5018 sayılı Kamu Mali Yönetim ve Kontrol Kanunu'na tabi kamu idareleri ilgili kanunda arkadaşlar genel yönetim kapsamındaki kamu idareleri olarak ifade edilmiş. Genel yönetim kapsamındaki kamu idareleri dediğimiz zaman en başta merkezi yönetim bütçesine dair kamu idareleri. Bak dikkat ederseniz bu nerenin bütçesi? Merkezin bütçesi. İşte bunun içerisinde 3 ayrı bütçe türü var. Şimdi kısaca bir bunlardan söz edelim. Bunlardan bir tanesi genel bütçe. Genel bütçe. Sonra bütçe bölümünde bunları detaylandıracağız. Şimdi merkezi yönetim bütçesine dahil idarelerden ilki genel bütçeli idareler. Bu genel bütçeli idareler kimlerdir? En başta Türkiye Büyük Millet Meclisi, Cumhurbaşkanlığı, öyle kısa kısa yazayım. Anayasal kurumlar. Anayasal kurumlar dediğimiz kimlerdir? Anayasa Mahkemesi, Sayıştay, Danıştay, Yargıtay vesaire. İşte tüm bakanlıklar vesaire. Onu da yazayım hadi şöyle. Bakanlıklar ve başkanlıklar. Tabii bütün başkanlıklar değil arkadaşlar. İşte Gelir İdaresi Başkanlığı, efendime söyleyeyim İletişim Başkanlığı, Milli Saraylar Başkanlığı, Strateji ve Bütçe Başkanlığı gibi kurumlar nerede yer alıyor? Genel bütçe. O zaman bak bu kurumlar kamu kesiminin hangi tanımında yer alır? Dar tanımında yer alır. Böyle de sorabilir ha. Zaten bütçe bölümünde sen bu idarelerin hangi bütçe içerisinde yer aldığını öğreneceksin ya. Oradan rahatlıkla buraya ilgili gelecek soruları yaparsın. İkinci olarak merkezi yönetim bütçesine dair ikinci bütçe türü özel bütçe. Özel bütçe. Şimdi özel bütçe dediğimiz zaman arkadaşlar ya da özel bütçeli kamu idareleri dediğimiz zaman başta YÖK, örneğin ÖSYM, örneğin Türkiye İstatistik Kurumu, tamam. Örneğin arkadaşlar bütün devlet üniversiteleri gibi. O zaman bunlar yine kamu giderlerinin hangi kamu gideri diyorum, özür dilerim. Kamu kesiminin hangi tanımında yer alır? Dar tanımında yer alır. Neden? Çünkü özel bütçeli kamu idareleri de merkezi yönetim bütçesine dahildir. Yine merkezi yönetim bütçesine dahil diğer bir bütçe türü düzenleyici, denetleyici kurum bütçeleri. Denetleyici kurum bütçeleri.
Şimdi bunları da yani çoğunuz biliyorsunuz zaten. İşte burada da neler var? Burada örneğin SPK, Sermaye Piyasası Kurulu, örneğin RTÜK, Radyo Televizyon, örneğin EPDK yani Enerji Piyasası. Böyle kısa kısa aklınızda tutun. Örneğin Nükleer Düzenleme Kurumu, örneğin arkadaşlar Özel Emeklilik ve Sigortacılık Kurumu gibi kurumlar var. Tamam. O zaman dikkat ederseniz genel, özel ve düzenleyici, denetleyici kurumlar özü itibariyle kamu kesiminin hangi tanımında yer alır? Dar tanımında yer alır arkadaşlar. Bu aklımızda olsun. Yani böyle bir soru gelebilir mi bize? Gelebilir. Yalnız daha sonra başka bir bölümde, kamu harcamaları bölümünde yine dar geniş tanım yapacağız. Oradaki tanımlamalarla bunları karıştırmıyoruz. Merak etmeyin, Murat hocanız orada yine buraya atıfta bulunacak. Diyecek ki canlar bak bu başka, o başka, ikisini birbirine ne yapmayın diyecek, karıştırmayın diyecek. Şimdi bir de geniş tanım var. Unutmayın, geniş tanımlar her zaman içinde neyi barındırır? Dar tanımı barındırır. O zaman dar anlamda kamu kesimi burada var. Bak dar anlamda kamu kesimi burada var mı? Var. Buna ilave olarak artı mahalli idareler buraya dahil. Mahalli idareler buraya dahil. Şimdi mahalli idareler deyince 5018 sayılı kanuna göre belediye, il özel idareleri ve birlikler. Şimdi bazı arkadaşlarımdan duyar gibiyim, il özel idareleri kalkmadı mı? İl özel idareleri sadece büyükşehir belediyelerinde kalktı. Normal il belediyelerinde hala mevcut. O yüzden 5018 sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu'na göre mahalli idareler deyince aklımıza ne gelecek? Belediye, il özel idaresi, birlik. Ama hocam bir de köy var. Evet, köyler 5018'e tabi değil ama kamu kesiminin geniş tanımında onlar da var. Tamam. Ben bunu şöyle yapayım. Bak burası 5018'e göre tanım. Fakat köyler 5018'e tabi değil arkadaşlar. Ve ama bu bilgi açısından köyleri de alacak mıyız? Alacağız. Umarım bunu anlatabilmişimdir. Evet. Şimdi o zaman mahalli idareler de buraya dahil. Artı sosyal güvenlik kuruluşları ya da kurumları. Şimdi bizim ülkemizde iki tane sosyal güvenlik kurumu var. Bunlardan bir tanesi adı zaten Sosyal Güvenlik Kurumu, diğeri ise Türkiye İş Kurumu. O zaman dikkat ederseniz bunlar da kamu kesiminde geniş tanımında yer alıyorlar. Buna ilave olarak artı Kamu iktisadi teşebbüsleri. Kamu iktisadi teşebbüsleri deyince kamu iktisadi kuruluşları, iktisadi devlet teşekkülleri arkadaşlar. O zaman bu da hangi tanımda yer alıyor? Geniş tanımda yer alıyor. Artı döner sermayeli işletmeler artı bütçe dışı fonlar, bütçe dışı fonlar ve artı parafiskal kurumlar. Şimdi bu parafiskal kurumlar dediğimiz zaman bunların çalışma ve kuruluş esasları özel kanunlarla belirleniyor. Bunlar mesleki, ekonomik ve sosyal amaçlarla kuruluyorlar. Ve aynı zamanda arkadaşlar bunlar kamu kurumu niteliği taşıyorlar. Yani kamu tüzel kişisi kabul ediliyorlar. Ve aynı zamanda bunların sundukları hizmetler kamu hizmeti niteliğinde kabul ediliyor. Tabii ki bunlar belli üyelere hizmet sunuyorlar. Mesela avukatlık barosu. Örneğin arkadaşlar ticaret, ziraat, sanayi odaları gibi odalar. Yine aynı şekilde mesela Sosyal Güvenlik Kurumu. Aynı zamanda bir nedir Sosyal Güvenlik Kurumu? Parafiskal kurumdur. Sosyal amaçlı bir parafiskal kurumdur. Daha sonra biz 3. bölümde bunların elde ettiği gelire de parafiskal gelir ya da vergi benzeri gelir diyeceğiz. Orada biraz daha kapsamlı bir şekilde bunlardan söz edeceğiz. O zaman bak dikkat ederseniz arkadaşlar şuradan itibaren yazdıklarım kamu giderlerinin, kamu gideri diyorum, çok özür dilerim. Kamu kesiminin geniş tanımında yer alıyor. Tabii ki tanımı genişletince darı da içine alıyor mu? Alıyor. Bak şimdi buradan nasıl soru gelir? Şimdi bir kere basit soru gelir. Hangisi kamu kesiminin dar tanımında yer almaz? Bu en klasik sorudur. Ama şöyle dolambaçlı sorular da gelebilir ki son dönemde özellikle kurum sınavları, KPSS gibi sınavlarda arkadaşlar biliyorsunuz bunları yapabiliyorlar. Şöyle soru. Mesela diyor ki aşağıdakilerden hangisi kamu kesiminin geniş tanımını etkilerken dar tanımını etkilemez? Şimdi bak bu biraz daha kafa karıştırıcı bir soru. Bunlar geniş tanımı etkilerken neyi etkilemez? Dar tanımı etkilemez. Peki bunlar hem geniş tanım hem de dar tanım etkiler. Böyle sorular da gelebilir mi? Gelebilir sevgili arkadaşlarım. Tamam. O yüzden kamu kesiminin bu tanımlamalarını da aklınızda tutunuz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize hoşça kal diyorum.